Etrafımda haysız insanlar, Allah'tan kuldan utanmazlar. İşleri güçleri fayda çıkar, kalpleri çürümüş alçak bunlar. Tanıyorum artık sizleri, üzemezsiniz artık beni. Alırken aç, verirken cimri, bir damla sevgi, o da keyif. Çıkar için yaşarsınız hep, menfaat yoksa kesilir selam. Parası olana dal kavuk hep, yoksula yok bir gülüş bile tamam. Sözünüz yalan, yüzünüz maske, dostluk sizde bir sahte skeç. Vicdan yok, düşmüş eski rafa, her işiniz içten içe leş. Kalpten bilmezsiniz sevgiyi, çünkü sevgi yük taşımakla hep beklersiniz. Bana ne var, vermek yok sizde, yok alaka. Ama artık geç, çok geç sizin için. Ben attım sizi gönlümden, itin. Kötülüğünüzle kalın baş başa, ben yolumu çizdim, bakmam arkama. Seviyorum artık siz sevgiyi, çünkü sevgi yük taşımakla hep beklersiniz. Bana ne var, vermek yok sizde, yok alaka. Ama artık geç, çok geç sizin için. Ben attım sizi gönlümden, itin. Kötülüğünüzle kalın baş başa, ben yolumu çizdim, bakmam arkama. Bassız insanlar, Allah'tan kuldan utanmazlar. İşleri güçleri fayda çıkar, kalpleri çürümüş alçak bunlar. Tanıyorum artık sizleri, üzemezsiniz artık beni. Alırken aç, verirken cimri, bir damla sevgi, o da keyfi. Çıkar için yaşarsınız hep, menfaat yoksa kesilir selam. Parası olana dal kavuk hep, yoksula yok bir gülüş bile tamam. Sözünüz yalan, yüzünüz maske, dostluk sizde bir sahte skeç. Vicdan yok, düşmüş eski rafa, her işiniz içten içe leş. Kalpten bilmezsiniz sevgiyi, çünkü sevgi yük taşımakla hep beklersiniz. Bana ne var, vermek yok sizde, yok alaka. Ama artık geç, çok geç sizin için. Ben attım sizi gönlümden, itin. Kötülüğünüzle kalın baş başa, ben yolumu çizdim, bakmam arkama. Bassız insanlar, Allah'tan kuldan utanmazlar. İşleri güçleri fayda çıkar, kalpleri çürümüş alçak bunlar. Haut nicht hier rum, nur fresh Leute, kennen kein Gott, kein Ehrenbeute. Alles dreht sich nur um Profit, Herzen voll, voll Hass und Gift. Ich kenn euch jetzt, ihr tut mir nichts, verletzt mich nicht mit eurem Licht. Gierig beim Nehmen, kalt beim Geben, ein Tropfen Liebe nicht zu erleben. Ihr lebt nur für den eigenen Zweck, ist nichts zu holen, seid ihr weg. Mit Reichen seid ihr süß wie Honig, mit Armen hart, gemein und chronisch. Eure Worte lügen stets, Gesichter tragen Masken, Fake. Freundschaft kennt ihr das nur selten, Herz verkauft in dunklen Welten. Könnt nicht lieben, echt und rein, denn Liebe heißt doch stark zu sein. Ihr fragt nur, was bringt's für mich? Geben könnt ihr sicher nicht. Doch jetzt ist es zu spät, vorbei die Zeit. Ich warf euch raus, bin jetzt bereit. Bleibt allein mit eurer List, ich geh meinen Weg, wie schön das ist.